Meyve ağaçlarında meyve ve sürgün gözleri neden önemli? Siz budamacıysanız ya da kendi ağaçlarınızı budayacaksanız hep dik, üzerinde dikkat ettiğimiz yegane şey sürgün ve meyve gözlerini tanımanızdır. Çünkü ağaçta gelecek yıllardaki şekli bu gözler veriyor. Nasıl veriyor? Örneğin sürgün gözleri bu yanımdaki ağaçta gözleri umarım görebiliyorsunuzdur kamera açısından. Bu gözler her biri e, bulunduğu açı itibarıyla e, belli bir yöne doğru büyüme eğilimindedir. Siz gözün tepesini kestikten sonra, sürgün gözünün tepesini kestikten sonra o artık bir sürgün haline gelir. Sürgün haline geldiği için onun gidiş istikameti ağacınızın da şeklini belirler. Nasıl? Örnek veriyorum. Bu gördüğünüz ağaçta şuradan bir tepe kesimi yapıldıktan sonra bu sürgün buradan bu şekilde büyümüş. Bu sürgün kameranın açısına doğru büyümüş. Bu sürgün benim soluma doğru büyümüş. Bu sürgün benim sağıma doğru büyümüş. Burada hep istikamet sürgün gözünden yana. Bakın şurada bir sürgün gözü var. Bu sürgün gözünün tepesini kesersem bu böyle büyür. Buradaki gözü kesersem bu böyle büyür. Yani aslında herhangi bir gözün bulunduğu istikamet büyüyeceği istikameti de gösteriyor. Bu mantıktan yararlanarak bir biz ağacın hangi istikamete göre büyüteceğimizi planlayarak, hesaplayarak kesim işlemiyle yönlendirebiliyoruz. Yani örnek veriyorum, şu iki dalın arasında bir boşluk var. Bu aradan çıkmış zaten. Bu boşluğu tanım, tanım, tamamlayacak şekilde bir istikamet şu gözle verilebilir. Şu gözle şu tarafa doğru verilebilir. Bu gözle içe doğru verilebilir. Bu şekilde sürgün gözlerini ayarlayabiliyoruz. Yine meyve gözlerinde budayacağımız zaman meyve gözleri genelde budanmaz ama meyve sayısını azaltmak için ağacın genel olarak kuvvetine ve gövde kalınlığına göre meyveyi dengeli ağaç üzerinde bırakmak için kesilebilir. Burada da yine ağaç yüküne uygun, e, verim budamasına uygun bir e, meyve gözü yükü ağaçta bırakılır budanarak. Fazlası kesilir, geri kalan e, ağaç üzerinde e, devam ettirilir. Şimdi bizim ana sorunumuz, bizim ana e, etmenimiz bu gözler, bu sürgünler. Çünkü ağacın her zaman şeklini verdiğiniz, verim yükünü verdiğiniz, e, verim yükünden ziyade e, ilerleyen yıllardaki gelecek verimini etkileyen şekliyle, e, sonra ürün, ürün verimini etkileyen, sonra tacını etkileyen, E, bu bizim sürgün gözlerimizdir. Bu gözler bütün e, endamıyla bize gelecekte ağaca şekil vermemiz üzere bulunduğu yön itibariyle bir fikir veriyor. Biz bu fikri kullanarak ağacımızı istediğimiz yöne, istediğimiz şekle, istediğimiz tarafa doğru yönlendirebiliyoruz. Ağaç adeta sizin bu şekilde sözünüzü dinliyor.